Merhaba arkadaşlar, farkınız olsun diye bizimlesiniz. Rehberlik dersini birlikte işleyeceğiz. Rehberlik de genellikle kavramların iç içe ve karıştırılabilir olmasından yakınılır. Bu noktada devreye ben gireceğim. Rehberliği daha açık, daha yalın ve daha anlaşılır şekilde sizlerle paylaşacağım. Okullarda sunulan hizmetlerden oryantasyon. Oryantasyon, okulun tanıtılması, okulun çevresinin tanıtılması ya da dönem içerisinde okulda meydana gelen değişikliklerin öğrencilere tanıtılması anlamına gelir. Oryantasyon, dönem başlarında bütün öğrencilere verilmesi gereken bir hizmettir. Ya da dönem içerisinde okulda meydana gelen bir değişiklik varsa var olan öğrencilere oryantasyon çalışması sunulmalıdır. Oryantasyon, uyum sağlayıcı rehberlik işleviyle sık sık karıştırılır. Burada bilmemiz gereken en önemli nokta oryantasyonun bütün öğrencilere yönelik olmasıdır gerekli durumlarda. Uyum sağlayıcı rehberlik işlevi ise sadece özel durumlarda mevcut uyum sürecine alışamayan öğrencilere sunulmaktadır.